Bu derneğe ve derneklere olan bakış açım da şu şekilde değişti. Annemin de %50 görme engelli olduğunu ve yeğenlerimin de görme engelli olduklarından dolayı bazı derneklerde yer aldık ve bu derneklerde yer aldığımız derneklerde insani açısından üzerimize düşen ne varsa hepsini yerine getirmeye çalışmaya gayret ettik. Ve bunun içinde Diyarbakır'da neden öyle bir dernek olmasın diye düşünerek Orta Doğu Tüm Engelliler Derneği olarak Diyarbakır'da ana merkezi kurduk. Kurmamızın şeysi de Şubat ayı 2014, ikinci ayın 2014'ünde derneğimizi kurduk. Derneğimizi bu faaliyetler doğrultusunda kurduk. Esnaf arkadaşlarımızın yardımlarıyla doğabilecek 200 koli gıda yardımında bulunduk. Ve bu birçok yaptığımız çalışmaların içerisinde protez, kol, bacak olarak da yaptırdık engelli arkadaşlarımıza. Bunu hepsi Diyarbakır'da mı yaptık desek değil. İsim Orta Doğu Tüm Engelliler Derneği olarak olduğundan dolayı ağırlık olarak Doğu ve Güneydoğu üzerinde çalışmalarımızı yaptık. Bölgemizde yaşayan engelli arkadaşlarımızın sıkıntıları genel olarak ele alırsak birçok sıkıntı var. Yani bunu bir kalemle özetlemek mümkün değildir. Mesela en ufağından başlarsak, ışıklandırma sistemine geçersek caddelerden, yaya yolundan engellere net olarak bir şeritlerin olmadığını ve karşıdan karşıya geçmek adına ışıklarda kullanılabilecek istasyon bir zilin olmayışını. Bir engelli karşıdan karşıya geçmek istediği zaman maalesef ki yeşil ışık falan göremez. Siz de biliyorsunuz ki görme engelli olarak düşünürsek onun için bir butonlar olduğu zaman en azından kendine ait, kendi özgüvenle dahi hisseder, butonuna basar ve rahatlıkla karşıdan karşıya hiç kimseye ihtiyaç duymadan karşıdan karşıya geçmeye başlar. Diğer bedensel engelli arkadaşlar da düşünürsek belirli rampalarda engellere ait hiçbir yol olmadığını, olan yollarında maalesef ki güvensizlik olduğunu, engelli arkadaşların yanından tutabilecekleri herhangi hiçbir bariyer bulunmadığını zaten gözle görülüyor. Ve üst geçit köprülerine de gelirsek, engelli arkadaşlar konusunda alırsak onlar için hiçbir asansör yok. Maalesef ki bu üst geçitler yapıldığı zaman normalde şeyler de var, yapılan protokoller de var ama maalesef ki asansörler uygulanmıyor. Kurum amirlerimizle birebir görüşmelerimiz çok oldu. Hatta onun içinde Engelsiz Yaşam adı altında çıkarmış olduğumuz gazetemizde de dile getirdik. Ve bu gazetemizde de kurum amirlerine birebir ulaşıyor, okurlara ulaşıyor ve bize bu konuda da gerçekten çok çok talep var.
Neden böyle bir şeylere yansıtılmadığını, neden bizi böyle ikinci planda tuttuklarını. Mesela bir ufaktan bir başlarsak, bir bankayı düşünürsek, bir engelli arkadaşımız bankaya gittiği zaman da kendi başına hiçbir şeyin yapamadığını, mutlaka yanında bir refakatçinin bulunması. Bu da onun için biraz ikinci planda tutma gibi bir moral bozukluğu falan olabilir.